Günaydın. Bali vlogundan sonra artık böyle haftalık videolar çekmeye karar verdim. Ev işte falan neler yapıyorum bir şeyler falan. Yani merak eder misiniz bilmiyorum. <laughs> Ama çekmek istedim yani bir şeyler. Bugün de haftanın ilk günü değil çünkü atlamışım. Ee, Salı günündeyiz. Ee, Eda'nın doğum günü. Ve yani daha doğrusu daha önceydi Eda'nın doğum günü. Biz tatildeydik. Onu ilk defa göreceğiz tatilden sonra. Ufak böyle bir kutlama, gezme falan bir şeyler yapacağız. Şimdi hazırlandım. Evden çıkıyoruz. Ee, Merve'yi göstereceğim şimdi size ama makyajı sildim. Merve sildin değil mi makyajı?
Ee, gözümün altındakini sildim. Yani onsuz yapmak.
Tamam gel. Az az olsa da göster çabuk. Çabuk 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 göster. <laughs>
Ama şu an normal bir makyaj.
Evet yani Turkish Delight makyajı yapmıştı.
Ee, gözümün altına o şeyden yapmıştım ama onu sildim çünkü insan içine öyle <laughs> çıkamaz.
Ama yine de güzel görünüyorsun. Neyse sonra da e, ben Merve'yi <laughs> kendine bir şey sanma. Neyse ben sonra Merve'ye böyle story atmıştım. Instagram'dan takip edenler görmüştür zaten oradan. Story attım e, güzel göründüğü için. Sonra hemen Merve'ye bir şey almış. Merve'nin Instagram'ına e, yazıyor tabii bu story'me karşılık. İşte kanka suratın neden öyle, bir şey alerji mi var? E, suratın poğaça gibi görünüyor falan <laughs> yazmış. Ya ben de biraz sinirlendim. Bak. <laughs>
Birilerinin e, götünü yakmışım yine.
Allah. <laughs>
<laughs> Hani haberin olsun kanka. Götün yanmış. <laughs> Bu çünkü durduk yere kimse yazmaz abi.
Neyse.
Götün yanmazsa bunu yazmazsın.
Evet, bu kızcağız şimdi bu lafı niye yedi? Sadece benim story'imde göründü diye bir böyle bir lafı niye yedi? Neyse işte ben de e, sinirlendim bu duruma. Niye böyle bir şey dedi? Ama işte bu insanlar bence e, yani onu rahatsız etmek istiyor. Canını sıkmak istiyor. Bak sen de sinirlenmiş gibi yapma.
Sinirlenmedim ki. Ya gerçekten sinirlenmedim. Çünkü şunun farkındayım. Biri gerçekten böyle düşünse böyle bir şey yazmaz.
Bir de kanka yazmış. O şey bir kanka hani.
Evet. Hani kanka.
Kanka.
<laughs> Hani biri gerçekten şey dese içinden, ay kızın yüzünde bir şey mi oldu dese bana böyle bir şey yazmaz. Yani bu art niyetle alakalı bir şey. O art niyetin sebebi de götünün yanması. O yüzden de sinirlenmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Neyse. Ee, biz çıkıyoruz şimdi evden. Eduşumuzu, aşkımızı göreceğiz. Yolculuk başlasın. Yarım saat yolumuz var. Ejo.
Bu tepkisizlik ne
Aşkım. Ne
<laughs>
peki?
yapıyorsunuz?
Aman ne yapıyorsun?
Aa, yalan. Ne?
Aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Eydum, eydum.
He.
Tatlım. Oh, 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 yiyeyim, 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 yiyeyim.
Aa, aa.
Bir de oraya bakıyor.
Ne yap? Hoş geldiniz. Oo, aga çok güzel.
Oku, oku, o ne? Oku.
Mükemmel.
Anacığım.
Hoş geldiniz. Kuzularım gelmiş, kuzularım gelmiş.
Hmm.
Meleklerim gelmiş.
Bakayım.
Oh, güzel yavrum gelmiş, güzel bebeğim gelmiş.
Öyle gezemezdim.
Çok özledim.
Ay anacığım ben de çok özledim bak. El salla.
O nereden çıktı?
<laughs>
<laughs> Ne güzel bir şeymiş o.
Zeytinli poğaça. Evet, ben poğaçayı.
Aşko ne yapıyorsun?
Ne güzelmiş o şeyin kültür yerlere kadar.
Direkt böyleyim bak.
O nasıl bir şey? Şöyle yüzümü çıkarayım bari.
Böyle bir şey canım.
Boş ver.
<laughs> El sallıyor.
<laughs>
Ben şeyde fazla
Ha, Eda.
<laughs>
Hello.
Hello.
<laughs> Hadi aşkı.
Ablam hadi.
Aşkı.
Hmm, ne hadi ne?
Aşkı.
<laughs> Senden ilgi gitti diye mi ne hadi?
<laughs>
<laughs> Aa, kim var? Bu evde herkes çok ilgi istiyor. Bu evde herkes çok ilgi istiyor.
Bir de oralara gittim ayrı tatil oldu.
Gel dedi. Nanişko Monika.
Saat yedide Manifest'in YouTube kanalında konserin canlı yayını var. Buraya geliyorsun ve izleme, izleme akşamı yapılıyor.
<laughs>
Ha.
Başka kimseyi bulamıyorum ya. Ablam diyor ki ben izlemem diyor.
Ben de o kadar fan değilim ya.
Allah kahretmesin sen Dila.
Bok değilsin sen. Ben bu arada artık hiç bakmıyorum.
Yani o videoyu izlemeye buraya gelmeyeceğim yani.
Dila bari sen.
Bu kadar böyle bir fanlık kim, nasıl bu kadar fan olabilirsin sen?
Yazıklar olsun.
Ama o bu evinde izliyor öyle düşün. Neydi? Manifan mıydı onların şeyi?
Manifest.
Manifam. Şey şöyle.
Manifam. Manifam yani Manifam'ın baş üyesi Doğancan abi.
Aa, ne fanla mı izliyorsun yoksa?
Abarttın.
Sallanın. elli versiyonu izledim. Ben hatta şey izliyorum. Mesela Manifest cover yazıyorsun YouTube'a. Bazı genç dans grupları dans
Beni mi çekiyorsun?
Aşkı.
coverlarını onları izliyorum.
Manifest Doğan
Aşkı.
Aşkı.
Ben tamam.
<laughs> Oo yanaklarını yiyeyim.
Onların bir şeyi mi Manifam?
Bilmiyorum hayat.
Ama sütü yoktu.
Ama
Şekersiz süt vardı. O yüzden
<laughs>
Ben geldim.
tam böyle istediğim şeyi alamadım yani.
Ama güzel kokuyor.
Yok.
Bayılıyorum sana. Ben geldim.
Şekersiz vardı.
Aşkım şu an içinde o kahve.
Evet.
Eda geldi.
Biz nereye çıkıyoruz ve ne zaman çıkıyoruz ona göre Çağla'ya haber vereceğim.
Biraz susun ya. İyi, birazdan çıkacağız işte.
Biraz daha çıkacağız, bir şey yaparız ya. Dikkatimi dağıtma şu anda.
Şu kızın dikkatini dağıtma ya. Kız da iş başında.
Özür dilerim Eda.
Oo Edo güzel görünüyorsun ha.
Bugün Eda kıyafet giydi.
Kıyafet giydi. Bunlar mı kombinin?
Evet.
Doğum günü kutlama kombini bu mu?
Evet.
Çok iyi olmuş. Biz yokken neler oldu anlat biraz ya.
O ne?
Dedikodulardan haber ver.
Bir burası mı kaldı?
Var mı yeni dedikodular?
Ben size demedim bana getirin diye.
Anne onu nasıl getir?
Susar mısın? <laughs>
Ya bir şey konuşun.
Bir şey, şu kız halka sesleniyor. Bir iki dakika izin ver yani. Ne oldu söyle.
Zaten çok saçım var
Ya bu aralar Yasin iyi. Maşallah diyeyim.
Getirin anne.
İyi iyi aman. Nazar değmesin. Hep böyle kalsın.
Siz şu an hala Yaz'la beraber misiniz?
Evet.
Şöyle senin Instagram'ın bende açık ya.
Seda.
Aha.
Görkem arıyor sürekli ve görüyorum.
Akşam.
Neden?
Bilmiyorum ki Eda'yı bir yerde pasta.
Senin sevgilin var. Hmm, cevapsız sorular. <laughs>
Ya aradı işte.
Ha.
Konuştuk.
Ne diyor?
İstemezsin bana da ister.
T, Y, T, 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 T.
Al bak kahveni
<laughs> Benim konuyu değiştirme şekli.
Hafif zaten.
Ya Görkem aradı.
Niye ağladı?
Ama güzel bir.
Konuştuk öyle. Akşam aradı hatta.
Çok sinirlendirdi beni.
Niye, ne yaptı yine?
Güzel hafif.
Yasin'i şikayet ediyor Görkem'e ya.
Body'si aslında full ama asiditesi
Anında dönüyor, dönek bu.
Ya Yasin sen ne kadar tanıyorsun anne ya. Oo.
Geçen gün bir kızdan bahsediyordun sen. Söyle bakayım. Feri değil mi?
Rümeysa'ydı.
Bakayım.
Ha. Kim o?
Ee,
Rümeysa.
Yasin'in eski sevgilisi.
Ne yazıyor orada?
Ee?
Hala görüşüyorlarmış. Bana haber geldi.
Çay.
Görüşüyor.
Aldatıyor seni.
Tabii görüşüyorlarmış.
Kız aldatılıyormuş anne.
Yalan.
Ya uyduruyor.
Aa, nereden uyduracağım be? O, o, o yapar yapar. Ben onu çok iyi tanıyorum. O şeytanın kafası o işleri çalışıyor.
Sen yalan söylüyorsun.
Yok ben ona güvenmiyorum, güvenmiyorum.
Yasin mi? Niye sen Görkem'le konuşuyorsun? Eski sevgilinle.
Olmaz. O sadece olsa ya Emre diye bir çocuk da arıyor.
Oo, elimi sallasa elini. <laughs>
Kız senin sevgilin yok mu?
O konuşurken iyi mi? Her şey karşılıklı.
Önce sen çok fenasın.
Eda çok fena var ya, Eda çok fena. <laughs>
<laughs> Eda çok fena.
Ama ne yapayım?
Ne yapacaksın?
Ne yapayım? Biriyle konuşmayayım ben.
E, sevgilin varken biriyle konuşulur mu?
Konuşulmaz ama o da beni aldatıyor.
Karşılıklı.
Evet. Ben e, birine küfür etmişim.
Öyle diyorlar. Kime küfür etmişsin ya?
Turgay'la Görkem'e. Dün aradılar. Bana şey, bana iftira atıyorlar.
İftira mı atıyorlar?
Ya insanlar yanlış anladılar beni.
Tamam da sen yapmadıysan özür dilememen gerekiyor.
Ben yapmadım bir şey.
Ben o
O zaman senin özür dilememen gerekiyor.
İşte ona sinirlendik biz dün.
Ben yapmadım.
Özür niye diliyorsun diye bağırdım ona dün ben.
Tamam.
Kime küfür etmiş anlama, kaçırdım ben orayı.
Ya ben birine küfür etmişim. Turgay'la Görkem'e küfür etmişim. Dün beni aradılar.
Küfür neymiş?
Geri zekalı mı demişim.
Bu mu küfür?
Ben geri zekalı demişim.
Ha ben de büyük bir şey.
Ana avrat düz gitti sandım ben de yani.
Ben de öyle bir şey demedim ha.
Ben diyemez zaten hiçbir zaman.
Ama gerizekalı diyebilirsin sen. Demiş olabilirsin, onu diyorsun.
O, o sinirimle diyebilirim ya. Çıldırdım o an yani. O an diyebilirim yani.
<laughs>
O an sinirimle söyledim.
Ama demem, demedim diyorsun az önce de.
O küfür değil ki ama, değil mi?
Ama o an ya o küfür değil ki. Ya ben sinirlendim o an diyebilirim. O an ne yaptığımı bilmiyorum. Sinirlendim o an.
Niye
Allah Allah.
Gözün mü dönüyor?
sinirlendirdiler seni onu anlamadım.
Rümeysa var işte. Ben de Rümeysa'ya...
Hali. <laughs>
O detay neydi peki? <laughs>
Abi ben ben e,
O saç hareketini kaçırdı Rümeysa size.
Evet.
ben Rümeysa benim umurumda değilsin kardeş.
Kim bu Rümeysa? Konuları ortadan parça parça anlatıyorsun.
Evet.
Anlamıyorum hiçbir şey.
Önce Rümeysa kim olduğunu söyle.
Turgay Yasin'in eski sevgilisi.
Tamam Rümeysa.
Tamam.
Çok eski.
Hı.
Yani e, onların görüşünü öğrendim ben.
Hı.
Tamam.
Annem de bunu diyor ki yalan söylüyor. Ben öğrenirim. Annem bana der ya
Nereden öğreneceksin diye bağırıyorum ben de.
Gizli kaynaklarım vardı.
gizli kaynaklarım var anne. Benim ajanlarım var.
Kim?
Bana e, beni arıyorlar. Diyorlar ki Eda konuşuyor. Ya görüşüyormuş anne. Niye yalan söyleyeyim?
Senin gizli kaynakların kim bakayım?
Ay ay ay.
Senin gizli kaynakların ne?
<laughs> Gizli kaynaklarım derken e, yok o söylenmez benim var.
O söylenmez.
<laughs> O söylenmez. Çünkü ben öğrendiysem çok e, dua etsin. Bir şey söylemedim Rümeysa'ya. Dua etsin o. Yani ağzıma geleni söyleyebilirdim. Hani çünkü benim sevgilim. Hadi saygımdan dedim Eda sus bir şey söyleme boş ver.
Ha.
Çok saygılı.
Ama Yasin niye onunla görüşüyor onu bilemiyorum.
Ona sorsaydın dün iki saat gülüyordun, aa aradı beni diye diyeceğine.
İşte sormadım, aklıma gelmedi. O anda ee, sormak istemedim demek ki. O an mutluydu. Bir şey sormak istemedim.
Ah Eda'm ne kadar düşünceli. Mutluluğunu bölmek istememiş.
Çok mutluydu. Bozmak istemedim. Niye hesap sorayım ki? Çok mutluydu. Keyfi yerindeydi.
Aa, her zaman gü- gülüyor, her zaman gülüyor.
Gülüyordu. Sormak istemedim. Canım öyle istedi. Yok be.
Keyfini kaçırmak istememiş kız.
Yok be. Suratsız adamın teki. Manyağın önünde geleni. Manyak. Vallahi vallahi. Manyağın önünde geleni. İki taraflı. Ne burcuymuş biliyor musun?
Nasıl yani?
Yay burcu. Ha dedim.
<laughs> Tamam.
Aa, ben de böyleyim.
Sen öyle değilsin abla. O öyle. İki taraflı oynuyor.
Ben hiç öyle değilim ama.
Yay burçları öyle mi oluyor?
O, o çok fena. Çok fena. O a, anası var ya, Allah şeytanıma versin ya.
Ama sen onu annesiyle bozdun kafası. Beddua ediyor.
Öyle bir ana görmedim hayatımda ya. Konumuz şu an o değil.
Konumuz Fatma değil.
Onu
Aynen, konumuz şu an Rümeysa.
Rümeysa da hayatımda duymadığım bir isim mesela Eda'dan.
Rümeysa şu an o Fatma'yı karıştırma. Kızı, kız, kızı karıştırma. Şu an konumuz o.
Kardeşi ama.
Rümeysa'nın abisi yazmış. Orada konuştuğun kişi e, be- benim kız kardeşim. Niye Rümeysa hakkında konuşuyorsun diye yazmış bana.
Konuşurum. O iyi yaptım ama. Ona iyi oldu. Ben yaparım. Çünkü ben insanın ee, o bana yaptı ya. Aynısını ben de ona yaptım.
Ne yaptın?
Aynısını arkasından konuştum. Yaparım.
Aa, bak bir de itiraf ediyor.
Yaparım abi. Ben yaparım dediysem yaparım.
<laughs> Ama dün insanlara yapmadım dedi.
Ya ya ya, ya aynen öyle.
Ne yapacak kız, yaptın mı diyecek, inkar edecek tabii yani.
<laughs> Boş ver, işime yaradı.
Sonuna kadar inkar.
Aynen öyle. İnkar ettim boş ver. Akşam iyiydi, keyfim yerindeydi. Boş ver.
<laughs>
Yasin bana kötülerse.
Ha, Yasin'e seni kötüledi, doğru mu?
Aynen.
Sen de onun sevgilisi onu kötüledin. Olay buradan çıktı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Konu bu. <laughs>
Bir de cevap vermiyor, tamam mı?
Dışarı çıktık, donuyorum.
Ondan sonra Duacı sonra Eda geliyor anne, annem Eda.
Donuyorum, o yüzden kapalı. Ee, biraz olsun sıcak.
Duacı bekleyin falan gidiyorlar.
Bir şeyler yiyip içebileceğimiz bir yere geldik.
Ha.
Eda, interneti bırak şimdi, muhabbet etmeye geldik. Hey. Aa, arka plana ne koydun öyle?
Bu.
Vay Eda'm benimle fotoğrafını koymuş arkaya.
Sen var yalaksın ha. Bir benle koyuyorsun, bir Dila'ya koyuyorsun.
Sana ne, kıza karışma ya.
<laughs> Diğer telefon, iki tane telefon var bende, biliyor musun? Diğer telefonu sen neresin? Bu da.
Aa canım.
Bir iş telefonu, değil mi?
Oo. İki tane telefon.
Kendisi koyamamış hatta. Bana yaptırdı duvar kağıdını.
Biri iş telefonu, biri aşk telefonu.
Ah ablam.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
İşim bu benim, ne yapayım?
Aa, işim bu benim, ne yapayım?
İkisi de iş ama.
Aa, arıyor.
Kim arıyor?
Açmıyorsun, Görkem arıyor, görüyorum buradan.
Önemli. Görkem arıyorsa ileride.
Dedikodu var, aç.
Alo. Ne? Yok ya, bu internet çekmiyor herhalde.
<laughs> Sesi kısıldı bir.
Sesin gelmiyordu. Ha, senin telefondan, senin internete de, sana da.
Ne oldu?
İnternete bunun da
Dışarıda sosyalleşmeye çıktık. Bırak telefonu. Sosyallik denince de Merve.
Uykum var.
Ay, bırak şimdi uykuyu. <laughs> Bak Doğancan abim hazır muhabbete. Sen o telefonu bırakıyorsun ey.
Ben Eda telefonda diye telefondayım bu arada.
O zaman sen telefondaysan ben de bir telefondayım.
Ben
Bana bak, cilve yapma.
Kim o? Kim o?
Görkem ya aramış. Ben, ben şimdi seni Yasin'e söylemez miyim?
Peki.
o, o da o da yapmadan önce düşünecek.
Ben, ben şimdi seni Yasin'e söylemez miyim seni aldatıyor Eda diye.
O, o, o bana yaparken değil mi? Her şeyi bul, ekmeği bulmalı ya. Adam bulur.
Eden bulur.
Mevlasını da belasını da bulur, Mevlasını da bulur.